Herkese merhaba. Bugün dikkat ekonomisine değineceğiz. Ne demek dikkat ekonomisi? Hepimizin bildiği gibi bütün iş sahipleri, pazarlamacılar, politikacılar bizlerin dikkatini çekmeye çalışıyor. Günün her dakikası telefonumuzda karşımıza çıkmayı başarıyorlar. Eğer siz de dikkatinizi onlara verirseniz onlar da bundan para kazanıyor. Aslında biraz psikoloji bilgisiyle duygularınızı tetikleyerek bunu nasıl yaptıklarını anlayabilmeniz mümkün. Dikkatiniz sizin en değerli kaynağınızdır. Daha önce onu dış faktörlerden korumak hiç bu kadar önemli olmamıştı. Basit bir sorum var. Para kazanmak için telefonunuzu ya da bilgisayarınızı kullanıyor musunuz? Yoksa telefonunuz mu sizi kullanıyor? Facebook ya da Instagram'da haber kaynağında sayfayı aşağı doğru kaydırdığınızda neler olduğunu biliyorsunuz değil mi? Sizin dikkatinizi çekmeye çalışan yüzlerce hatta binlerce bilgiye veya videoya maruz bırakılıyorsunuz. Dikkatiniz ise o bilgileri veya videoları paylaşanlara para kazandırıyor. Ama durun bir saniye. Hani siz para kazanıyordunuz? Bu işte bir terslik yok mu? Dikkatinizi çekebildim mi? Bütün bunları neden anlattım? Bunları anlatıyorum çünkü Facebook mühendisleri ilgili sayfada ne kadar çok zaman geçirirseniz o kadar çok para kazanacaklarını biliyorlar. Onlar sizin dikkatinizi kullanarak sizi kandırabiliyor. Bu bir algoritmadan ibaret. Facebook'ta neden sizin beğendiğiniz ürünler daha çok gözünüze çarpıyor sanıyorsunuz? Yapılan araştırmalar gösteriyor ki insanlar sizin dikkatinizi ne kadar uzun süre üzerlerinde tutabilirlerse dikkatinizden yararlanarak sizden o kadar çok para kazanabilirler. Bir konuda düşünmenizi istiyorum. Bugün gün boyunca dikkatinizin farkındalığıyla hareket etmeyi bir deneyin. Telefonunuzu kullanırken nelere odaklandığınızın farkında olmayı deneyin. Acaba amaçlarınıza ulaşmak için siz mi onu kullanıyorsunuz yoksa başka insanların kazanabilmesi için elinizdeki teknoloji mi sizi kullanıyor? Gün içinde lütfen farkına varın. Telefonunuzu hayatınızı değiştirmek için mi kullanıyorsunuz yoksa onu başka insanların sizden yararlanmasına izin verdiğiniz bir cihaz olarak mı kullanıyorsunuz?